Bugün 10 Kasım Atatürk'ün vefatının 84. yıl dönümü. Biz de vatandaşlara 10 Kasım sizin için neyi ifade ediyor? Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylemek istersiniz diye sorduk. Yarın 10 Kasım. 10 Kasım size neyi ifade ediyor?
İlk Cumhurbaşkanımız Atatürk'ümüzün ölüm yıl dönümünü hatırlatıyor. En acı günümüz.
Şey hatırlatıyor. Büyük önderimizi hatırlatıyor. Onun başarılarını hatırlatıyor. Bu böyle bu gibi daha tatlı şeyler işte, güzel şeyler.
Peki Atatürk şu anda karşınızda olmuş olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Ne söylemek isterdim? Çok şey şikayetlerimiz olacaktı ona. Büyük şikayetlerimiz olacak tabii.
55 senelik meslek hayatım. Lokantacıyım.
Rıdvan Bey, yarın 10 Kasım.
Evet.
10 Kasım size neyi ifade ediyor?
Benim için çok önemli bir gün. Acı dolu bir gün. Hüzün dolu bir gün. Hem üzülüyoruz hem anacağız inşallah. Atamızın ölüm yıl dönümü. Sonra çok üzgünüz. O gün hüzünle doluyuz. Fakat yaşamak, yaşayacağız bunu muhakkak yaşayacağız.
Peki Atatürk şu anda karşınızda olmuş olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Seni çok seviyorum derdim ya. <laughs> İçinden geliyor. Seni çok seviyorum derdim. Sarılırdım, ellerinden öperdim.
Fahri Bey, 10 Kasım size neyi ifade ediyor?
Dünyada emsali görülmemiş bir mücadeleden sonra taassubun, tek adamlığın ortadan kaldırılıp demokrasinin ülkemize getirilişinin sahibinin vefatı, aramızdan ayrılması.
Peki Atatürk karşınızda olmuş olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Vallahi şimdi saydı diye bir saplantıyla cevap vermek istemiyorum. Atatürk yaşadı, eserini bıraktı. Biz onun için, onun sayesinde güzel bir hayatımızı sürdürüyoruz.
10 Kasım size neyi ifade ediyor?
Büyük atamızı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün yıl dönümü.
Peki karşınızda Atatürk olmuş olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
İyi ki bu ülke için mücadele etmişsiniz derdim.